Man in the middle, yani ortadaki adam ya da aradaki adam. İşte bu siber korsanların son dönemde sıkça kullandığı bir siber saldırı yöntemi. Son olarak 5 kişilik bir siber çete bu yöntemle 108 bin dolarlık vurgun yaptı. Bakalım şimdi detaylarına.
Sen benle konuştuğunu, yazıştığını düşünüyorsun. Aslına bakılırsa internetin ucundaki diğer kişi siber saldırganın ta kendisi. İşte bunun adı Man in the middle, yani ortadaki adam saldırısı.
Onlar da bu yöntemle saldırdı ve tam 108 bin dolar vurgun yaptı.
Man in the middle saldırıları özellikle siber saldırganlar tarafından sıklıkla kullanılıyor.
İstanbul'da demir çelik işi yapan Türk firma yıllardır Kuveytli şirkete ürün satıyordu.
Türkiye'deki firma Kuveytli şirketin sipariş ettiği o ürünleri onlara gönderdi, teslim etti. Aynı anda da paranın hesaplarına geçmesi gerekiyordu. Fakat bu olmadı. Türk firma yetkilileri hemen Kuveytli şirketi aradı, parayı istedi. Onlar da gönderdik dedi, dekontu gösterdi. İşte o büyük dolandırıcılık da o telefon görüşmesinde ortaya çıktı.
Siber korsanlar ortadaki adam yöntemiyle Türk şirketin mail hesabını hacklemiş ve Kuveytli firmaya da kendi IBAN'larını vermişti.
Ve dolayısıyla aslında şirket ortadaki adamın koymuş olduğu IBAN hesabına bütün parayı aktarmış oldu.
İstanbul Siber Polisi hemen harekete geçti. Hesapların kimlere ait olduğunu buldu. 5 şüpheli gözaltına alındı. Zanlılardan ikisi tutuklandı.